Noob Brutal ekranlarındasınız. Bu videoda benim merakla beklediğim oyunlardan bir tanesi olan Dead Island 2'yi konuşacağız. Kanalımda böyle gelecekte çıkacak ve hepimizin, yani en azından birçok kişinin merak ettiği oyunlar hakkında önceden böyle araştırmalar yaptığım, ön bilgilere eriştiğim videolar da var. Onlara da göz atabilirsiniz ve böyle videolar da gelmeye devam edecek. Eğer böyle videolar ilginizi çekiyorsa abone olmayı unutmayın. Birazcık hastayım, sesimin kusuruna bakmayın. Yavaş yavaş toparlıyorum, kendime geliyorum ama bu videoda maalesef şu iğrenç sesimle size eşlik etmek zorunda kalacağım. Şimdi Dead Island 2 ilk olarak E3 2014'te, 2015'te piyasaya sürülmek üzere duyurulmuştu. Dead Island 1 aslında mükemmel bir oyun değildi. Yani çoğu kişiden de zaten eleştirmenlerden böyle düşük not aldı. Ama baktığımız zaman bence potansiyeli olan bir oyundu. Yani çok daha iyi noktalara getirilebilirken bence birazcık harcanmış bir IP olarak görüyorum ben özellikle. Co-op ve böyle zombi temalı oyunlara baktığımız zaman, yani yapmak istediği şeyler evet güzeldi ama çok fazla eksikleri vardı. O yüzden Dead Island 2'de eğer bunları düzeltmeleri durumunda harika bir oyun çıkacağını düşündüğüm için Dead Island 2'yi yıllardır merakla bekliyorum ama ne yazık ki yıllardır hiçbir şey göremedik, hiçbir şey çıkmadı ama bunun altında yatan aslında başka sebepler var. Bunları da öğrendim, bunları da şimdi sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk olarak oyunun çıkış tarihi üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Oyun 28 Nisan 2023'te eğer bir erteleme durumu olmazsa çıkış yapacak. Resmi çıkış tarihi son olarak bu. Daha önce birkaç kez ertelenmişti. Son olarak 28 Nisan 2023'te oyunun çıkmasını bekliyoruz. Oyun PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series X ve S ve PC'ye çıkacak ama şöyle bir detay var. PC'de sadece Epic Games Store üzerinden çıkış yapacak. Hani belli bir süre Epic Games Store'da olacak, sonra Steam'e gelecek mi ya da komple Epic Games Store'da mı olacak sonsuza dek, bunu tam bilmiyorum açıkçası. Bunun hakkında da net bir bilgiye ulaşamadım. Yanlış bir bilgi de vermek istemiyorum sizlere ama herhalde çıktıktan sonra ya da çıkış tarihine çok yakın zaman kala bu konuda netleşir diye düşünüyorum. Eğer bir netlik falan kazanırsa ya da yeni bilgiler öğrenirsem mutlaka bir video ile duyururum. Ama dediğim gibi ilk etapta Epic Games Store üzerinden olacak. Artık bir sene mi olur, iki sene mi olur ya da sonsuza dek mi olur, onu bekleyip göreceğiz. Şimdi yapımcı şirketin aslında çok dikkat çekici bir açıklaması var. Bu birazcık da benim hype'ımı arttırdı yakın dönemde. Yaptığı açıklamada diyor ki Dead Island 2 diyor şimdiye kadarki en kanlı oyun haline gelecek. En vahşi, en gorlu oyun böyle. İşte en kan, vahşet, kopan kafalar, dökülen organlar falan, böyle en vahşi oyun olacağını söylüyorlar. Böyle iddialı bir açıklama yaptılar. Tabii ki vahşet varsa orada da ben varım abi. Oyun dediğim vahşi olur abi, ne olacak? Gerçek hayatta yapamadığımız şeyleri oyunda yapmak istiyorum abi. Kelle koparmak, kol bacak kırmak, yırtmak, böyle paramparça etmek insanları, her tarafımı kan bürüsün istiyorum. Her oyunda değil ama bazı oyunlarda en azından içimdeki vahşet duygusunu atmak istiyorum. Bu arada bir sapık değilim ya da bir psikopat değilim ama en azından oyunlarda böyle şeylerin olması hoşuma gidiyor diyebilirim. Beni birazcık cezbediyor. En azından tekrar söyleyeyim, bazı oyunlarda. Şimdi birazcık yapımcı şirkete değinmek istiyorum. Özellikle yapımcı şirket Dambuster Studios ya da Dambuster, nasıl okunur bilmiyorum ama ben yazıldığı gibi okuyacağım. Okunuşunu bilmediğim için Dambuster Studios diyeceğim. Booster de olmadı da Dambuster diyelim. Tamam, Dambuster Studios.
Şimdi Dambuster Studios oyunu Dead Island 2 2019'da devralıyor. Dambuster Studio devralmadan önce oyun Sumo Digital'daydı ama birçok kez ertelendi, hatta iptal oldu bir ara falan. Yani Sumo Digital açıkçası bunu beceremedi ama arkasındaki başka sebepler de var. Bu sebeplerden dolayı oyunu son olarak Dambuster Studio alıyor. Şimdi Dambuster Studio ne diye bakacak olursak şöyle birazcık araştırdığım zaman aslında enteresan bir ekip olduğunu öğrendim. Hemen şimdi onları size göstermek istiyorum. Şimdi bu adamların kendi sitesine girdiğimiz zaman Our Games'i görüyoruz. Yani bizim oyunlarımız. Bakıyoruz şuraya. Homefront The Revolution var. Oynamadığım için bilmiyorum ama adını çok fazla duymuştum. Dead Island 2 var gördüğünüz gibi ama şuraya baktığınız zaman aslında çok dikkat çeken şeyler var. Crysis Console Editions, Crysis 2, Crysis 3, Warface, Ryse Son of Rome çok sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. Her ne kadar beğenilmese de kanalımda da bir videosu var eğer merak ediyorsanız, böyle o da kan, vahşet, kelle, bacak, kafa koparmalı bir şey arıyorsanız evet, bu oyunda sizi tatmin edecektir mutlaka. Haze var. Time Splitters, bunu tam bilmiyorum. Second Sight ve Time Splitters 2 var. Yine Time Splitters var. Ya bu alt taraftaki oyunları bilmiyorum ama Dambuster Studio gördükten sonra bu oyunlara mutlaka bir şans vereceğim. Bir deneyeceğim. Eğer gerçekten konuşmaya değer bir şeyler olursa da bir videosunu çekeriz, bir konuşuruz üzerine ama şimdi bu yapımcı şirketin geçmişte baktığımız zaman direkt mesela bu oyunlar Dambuster Studio adı altında çıkmıyor. Yani işte Crysis 2, Crysis 1, Crysis 3 falan normal Crytek'in oyunları ama aslında Dambuster Studio'da çalışan ekiplerin, yani Crysis mutlaka duymuşsunuzdur. Küçülmeye gittikten sonra, battıktan sonra oradaki ekibin Dambuster Studio adı altında Deep Silver'ın da satın alması, Deep Silver'da bir yayıncı şirket, Deep Silver'ın da satın alması üzerine oradaki ekibin Dambuster Studio altında çalışmalarını sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Yani nispeten de olsa, hani %100 olmasa da Crysis'te çalışan ekibin Dead Island 2'yi geliştirdiğini düşünürsek potansiyel bence birazcık daha artıyor. Eğer böyle bir ilişki kurmamız gerekirse sonuçta oradan Crytek'ten ayrılan ekibin kurduğu bir stüdyo olduğu için Dambuster Studio netice olarak böyle dolaylı yoldan da olsa Dead Island 2'yi Crysis yapımcıları yapıyor gibi de düşünmemiz lazım bence. Şimdi vahşet kısmını az önce konuşmuştuk. En kanlı, en vahşi oyun olacağını öne sürmüşlerdi. Deep Silver'ın bir açıklaması var. Diyor ki Dead Island 2 oyunlardaki en gelişmiş parçalama sistemine sahip olacağını söylüyorlar. Yani böyle bir vaat var. Bu yüzden de şey deniyor hatta, işte midesi zayıf olanlar için uygun bir oyun olmadığı <laughs> söylenecekmiş önceden. Yani işte zombileri özellikle parçalarken kol, bacak, kafa, göz artık ne olacağını tam bilmiyorum ama şimdiye kadarki en gelişmiş parçalama sisteminin olacağını söylüyorlar. Yani Dead Island 2'den şu ana kadar ne beklememiz gerektiğini az çok böyle kafanızda canlanmıştır. Yani böyle çatır çatır adam kestiğiniz ve keserken hakikaten zevk aldığınız, böyle içinizdeki öfkeyi, kini rahatlıkla kusabileceğiniz bir oyun olacağı öngörülüyor ve benim de aslında hani böyle tek başıma olabilir ya da birkaç arkadaşımla ya da ekiple beraber belki serisini yaparız bilmiyorum ama böyle bir şeye de ihtiyacımız var evet, yani böyle oyunlarda çıkması lazım. Her oyun böyle olsun demiyorum ama arada bir bu kafada oyunların da çıkması Gerçekten hem çeşitlilik katıyor hem de bazı ihtiyaçlarımızı karşılıyor, öyle söyleyebilirim. Şimdi oyun üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Oyunun detayları da, bazı detayları, en azından temel detayları ortaya çıktı. Dead Island 2'de her biri kendi benzersiz kişiliğe ve diyaloglara sahip olacağı böyle Slayers isimli 6 tane oynanabilir karakter olacağı söyleniyor. Bu karakterlerin işte skill'leri farklı olacak, diyalog çeşitliliği farklı olacak, ne bileyim daha böyle asi bir karakterle daha insanlara sert cevaplar verebilecekken daha böyle uyumlu ya da uzlaşmacı bir karakterle daha böyle işte sakin cevaplar verebileceğiniz, daha böyle insanlarla konuşarak şey yapabileceğiniz, anlaşabileceğiniz bir diyalog çeşitliliği size gelecek ve seçtiğiniz karaktere göre bu diyalog çeşitliliğinin artacağı söyleniyor. Bunun ne kadar olacağını açıkçası tam kestiremiyorum. Yani az önce bahsettiğimiz o oynanış kısmında evet güzel şeylerin olmasını bekliyorum ama bu diyalog ve özellikle bu RPG kısmında çok fazla bir şey beklemiyorum açıkçası. Eğer iyi bir sonuç çıkarsa beklentimin çok üzerinde olur ama burada birazcık beklentiyi bence düşük tutmamız gerekiyor. Çünkü her oyun nereden baksanız yani çıkmadan önce şöyle olacak böyle olacak diyor ama söylediklerinin sadece belki de yarısı çıktıktan sonra oyunda olabiliyor. Ben böyle oynanış kısmında güzel bir oyun göreceğimiz ama RPG elementleri, işte diyalog çeşitliliği kısmında açıkçası bunların bahsettiği kadar çok diyalog çeşitliliği olacak bir oyun olacağını düşünmüyorum ama eğer olursa beni yanıltır. Ve şöyle de bir olay var. Karakterlerimizi tabii ki oynadığımız zaman örneğin 3 kişilik ekiple giriyorsunuz. Üçünüz de farklı. Biri X karakteri aldı, biri Y, biri Z karakteri aldı. Gittiniz mesela hepiniz işte bir sürü zombi kestiniz, ilerlediniz hikayede, bir şeyler yaptınız falan. Hepinizin yükseltebileceği beceri sistemi karakterlerinizin farklı olması sebebiyle farklılık gösterecek. Yani atıyorum işte bazı karakterler daha güçlü özellikler edinebilecekken bazı karakterler daha atik, hızlı olabilecek falan. Bunları tamamen sallıyorum ama böyle çeşitlilik olacağı söyleniyor ve seçtiğiniz karaktere göre beceri ağaçlarınızı yükselterek oynanışınızı geliştireceğiniz söyleniyor. Oyun aynı zamanda single player de oynanabilecek. Yani tek başınıza da girip oynayabileceksiniz ama oyunun muhtemelen hani böyle oyunlarda genel olarak asıl zevk böyle 2-3 tane arkadaşınız varsa veya işte 6 kişiye kadar destekliyor oyun. 6 kişiyle falan girerseniz tam bir kargaşa olur, kaos olur, daha böyle belki de eğlenceli olur bilemiyorum ama single player oynayabileceğiniz gibi co-op oynamak böyle oyunların daha çok eğlencesini arttırıyor. Ama yine de tek başınıza oynamak isterseniz evet oynayabileceksiniz. Öte yandan oynanışı etkileyecek bir başka kısımda zombi çeşitliliğinin çok fazla olacağı. Bu tarz böyle co-op ilerlemeli ve zombi kesmeli hani oyunlara baktığımız zaman işte en bariz örneği işte Left 4 Dead 2'dir mesela, örnek veriyorum. Orada da zombi çeşitliliği evet var ama bir yerden sonra artık bazı zombiler minyon gibi böyle üzerinize koşarken nadiren bazı farklı tipteki zombiler ara ara spawn oluyordu. Onları kesiyordunuz falan. Dead Island 2'de bu konuda birazcık daha ileriye gidilmesi bekleniyor en azından yapılan açıklamaya ve Sızdırılan bilgilere göre bu konuda olacağı söyleniyor. Yani zombi çeşitliliğinin çok fazla olacağı, böyle değişik değişik zombilerden karşılaşacağımız ama tabii ki bir yerden sonra zombi kesbiç oyun olduğu için aynı zombilerden böyle copy paste bir yerlerde görebileceğiz böyle klon şeklinde ama yine de ne kadar fazla çeşitlilik olursa bence oynanışı o kadar etki edecektir. Yapımcı şirket de bunu şimdiden düşünmüş ve bu konu üzerinde çalışmalarını devam ettiriyorlar. Umarım bir erteleme olmaz. Umarım bahsettikleri gibi 28 Nisan 2023'te oyun çıkmış olur ve biz de bu kanalda beraber inceleriz, beraber oynarız. Artık bize de beklemek düşüyor. Eğer yeni böyle çıkış tarihi tabii ki yaklaştıkça daha fazla bilgi ortaya çıkmaya başlıyor. Yeni bilgiler edinirsem onları böyle gene güzelce toplayıp derleyip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. O videoyu da kaçırmamak için takipte kalabilirsiniz. Şimdilik Dead Island 2'den aktarabileceğim bilgiler bu kadar. Çok fazla bilgi kirliliği var ama dediğim gibi benim kanalımın temel konsepti sadece doğruluğuna daha yüksek ihtimal verdiğim bilgileri paylaştığım videolar olacak. Yani çok hurafe murafe istiyorsanız size sayarım. Yani bir saatlik video çekerim. Yok şöyle olacak, yok böyle olacak falan <laughs> diye sallarım ama çok öyle yapmak istemiyorum açıkçası. Kendimin inanmadığı hiçbir bilgiyi sizle paylaşmıyorum diyeyim. Neyse, çok uzattım. Videoyu bir beğeni bırakabilirseniz yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hastayım anasını satayım. Bok gibi konuştum ya. Neyse, bu videoda tamam böyle olsun. Affedin, yapacak bir şey yok bu seferlik. Kafamda böyle cümleleri, beynimde cümleleri toparlayamıyorum. İlacın etkisi herhalde. Neyse, öpüyorum sizi, hadi görüşürüz.